İsrail'in Gazze'deki soykırımı durmak bilmiyor. Saldırılar sonucu yok olan sadece koca bir şehir olmadı. Çocuk sesleri de yok oldu. Son saldırıda yirmi dört sivil şehit oldu, yüz on sivil yaralandı. Bu sadece İsrail'in son yirmi dört saatte Gazze'de düzenlediği iki saldırının bilançosu. Filistin Sağlık Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada, bölgede saldırıların başlangıcından bu yana toplam can kaybının otuz dokuz bin altı yüz yetmiş yediye, yaralı sayısının da doksan bir bin altı yüz kırk beşe yükseldiği bildirildi. Saldırılardan kurtulan sivillerse gözaltı merkezlerinde ağır işkencelere maruz kalıyor. İsrail'in zulmünden kaçmak Filistinliler için hiç kolay değil. Evlerini, yurtlarını imkansızlıklar içinde yaya olarak terk ediyorlar. Ancak gittikleri hiçbir yerin onlar için güvenli olmadıklarının da farkındalar.